Bakta Öğren TV izleyicileri merhaba. Bugün sizlere Antep fıstığını nasıl kavrulacağından bahsedeceğiz. Öncelikle almış olduğumuz Antep fıstığı şu şekilde göstereyim. Kabuklu bir Antep fıstığı, kilogram fiyatı yaklaşık 20 liraydı. Bunu aldıktan sonra yaklaşık 2-3 saat kadar ılık bir suyla ısladığınız takdirde kabuğu çok rahat soyulacaktır. Örnek olması için ben birkaç tane size şöyle göstereyim. Suya ıslamıştım. Ve bunların kabuğunun nasıl soyulduğunu da size bizzat göstereyim. Şöyle bir iki tanesini. Şöyle bakın. Çok rahat bir şekilde kabuğu çıkıyor. Böyle. Şimdi bazen elinizde almış olduğunuz Antep fıstıkları şu şekilde kapalı gelebilir. Şöyle bir fındık, nasıl diyeyim, şöyle fıstık kıracağı vardır Antep fıstığı. Şöyle bir kıracakla bunu bu şekilde kırmanızda fayda var. Hatta şöyle bir iki tane daha göstereyim sizlere. Elimde vardı. Bir de şunu size izah edeyim. Bu fıstığı suya ısladığınız için kabuğu ıslanacak ve bu fırında pişme süresini uzatacaktır. Onun için fıstığınızı ısladıktan sonra, kabuğunu ayırdıktan sonra birazcık bekletin. Yaklaşık bir gün kadar biraz kurusun. Özellikle güneşte kurursa daha iyi olur. Fırındaki pişme süresini biraz kısaltır bu. Şöyle ben yaklaşık 750 gram kadar Antep fıstığı var elimde. Çiğ pişmemiş Antep fıstığı. Bunu şöyle tavama döküyorum. 750 gram. Ve bunu şimdi ben tuzlu bir fıstık yapacağım. Onun için şöyle malzemelerimi sayayım size. Yaklaşık yarım su bardağından birazcık fazla su. Şöyle 6 tatlı kaşığı kadar tuz. 2 tatlı kaşığı kadar un. Şimdi bunları normal fıstık kavurmadan biraz daha farklı yapacağız bunun işlemini. Onun için şöyle suyumun içerisine bunu döküyorum öncelikle. Bunu döküyorum. Ama normal fıstıkta önce fıstığı ıslatıyorduk ve unu üzerine döküyorduk. Bunda ise suyumuzu bir nevi nasıl diyeyim size, şöyle un çorbası gibi düşünebilirsiniz. Bunun içerisine dökeceksiniz ve un ve suyun iyice karışmasını sağlıyorsunuz. Şöyle tuzumu da dökeyim. Tuz biraz fazla geliyor gibi görünebilir. Zaten tuzun fazla olması sebebi Antep fıstığının kabuklarının içerisine girdiği takdirde yapışmasıdır. Bunun bir kısmı da dışına yapışacağı için tuz fazla olmayacak. Şöyle unumu, tuzumu, suyumu şöyle iyice bir karıştırıyorum. İçerisinde tuzumun iyice erimesini sağlıyorum. Ve daha sonra ise bunu bu karışımın üzerine dökeceğim. 150 derecelik bir fırında yaklaşık 35-40 dakika kadar pişireceğim.
Bu tabi sizin fırınınızın özelliğine göre değişebilir. Bu süre uzayabilir, kısalabilir. Dikkat etmeniz gereken ağır ateşte pişmesidir. Özellikle buna dikkat edin. Bir de mutlaka dediğim gibi kabuğunu ısladığınız için dış kabuğu ıslak olacak ve pişme süresini uzatacaktır. Ondan dolayı mümkün olduğu kadar bir gün bekletin. Ben şöyle döktüğüm karışımı göstereyim şöyle size. Yandan da göstereyim şöyle. Şöyle bir karışım oluştu. Bakın benim iyice eridi. Karışım hazır hale geldi. Bunu bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Karıştırma işlemini ne kadar çok iyi yaparsanız şu tuzlu unlu karışımın Antep fıstığının iç kısmına daha iyi girecektir. Yoksa aksi takdirde çok az miktarda girdiği için fıstığınız az tuzlu olabilir. Bunu dikkat edin. Karıştırma işlemim bitti. Şimdi ben bu fıstığımı fırına süreceğim. Bakta Öğren TV izleyicilerim. Şimdi fıstığımızı fırına sürmüştük. Bir kontrol edelim. Arada bir tabii ki size de benim yaptığım gibi karıştırın. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Fazla olan tuz ve un tepsinizin dibine yapışacaktır. Bu gayet normaldir. Şöyle şimdi bazı arkadaşlar bu fıstıklar birbirine yapışmış gibi düşünebilir. Bu fıstık tam olarak piştiği takdirde bu yapışanların hepsi tamamen birbirinden ayrılacaktır. Şöyle de göstereyim. Fıstığımız piştikçe zaten dikkat edin şu kabukların arasındaki açıklıklar şöyle yaklaştırayım artacaktır. Şimdi bu pişmeye devam etsin. En son piştikten sonra bir kontrol edelim. Bakta Öğren TV izleyicileri, fıstığımız pişti ve fırından çıkarttık. Şu şekilde göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi gayet kıvama uygun. Şöyle bir iki tanesinin ağzını açık bırakalım fıstıklarımızın. Şöyle göstereyim iç kısmını. Bir tane daha göstereyim. Şöyle. Fıstığımız pişti ve artık afiyetle yiyebilirsiniz. Bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin.